Arkadaşlar henüz yaz gelmedi ama beni takip edenler bilir. Ben yaz da olsa bu şekilde suluyorum. Şu an hemen hemen kıştan çıktıktan sonraki ilk sulamam sayılır. Bu şekilde bir sulayacağım. Çünkü ben bit ilacı yaptım. Aslında sulamayacaktım. Ama bit ilacı yaptığım için mantar ilacı yapmam gerekiyor. Acilen. Birkaç tanesinde sanki kışın seranın içinde havasızlıktan mantar oluşumu olmuş gibi. O yüzden hem o bit ilacı bir aksın. Çünkü bit yok hiçbirinde. Hem o bit ilacı bir aksın. Hem de sulanmış olsunlar istedim. Şimdi böyle serperek suluyorum ama yaza foşur foşur hepsinin dibinden su çıkana kadar sulayacağım arkadaşlar. Orası kaktüslerimin olduğu bölgeydi. Burası leş kaktüslerimin olduğu bölge. Şuradakilerin iyice sulanmasını istiyorum. Çünkü onlar çok susuz. Henüz dağınığım. Bahçe hala toparlanmış değil. Biliyorsunuz zaten. Şöyle sularken bir çekeyim. Siz de görün istedim. Şimdi içlerinde su kalan olursa onları Bu arada arkamda bir şeyler deviriyorum. Şurayı hortumumu şöyle alayım. Devam edeceğim. Eğer toprağınızı biliyorsanız arkadaşlar, toprağınıza güveniyorsanız, geçirgen olduğunu düşünüyorsanız bu şekilde sulamaktan korkmayın. Bazıları diyor ki siz nasıl hortumla suluyorsunuz? Biz çay bardağıyla su verirken korkuyoruz. Ben korkmuyorum arkadaşlar çünkü toprağımı biliyorum. Hangi bitkinin ne istediğini biliyorum. Eğer kış dönemindeysek içinde su kalmamasına dikkat ediyorum. Onun dışında yazın akşam sulaması yapıyorum çünkü ben sabaha kadar o yaprağın içindeki nem kaybolmuş oluyor. Bir problem olmuyor ama kışın problem olabiliyor yaprağın içinde kalan su. Şimdi de çok fazla yaz olmadığı için yaklaşık hava 13-14 derecelerde, eğer yaprağın içinde su kaldı mı bakacağım. Kalan varsa üfleyerek çıkartacağım. Bu üflemekten de biliyorsunuz zaten müzdaribim. Henüz kafama göre bir makine bulamadım onları üfleyecek. İçindeki suyu çıkartacak. Bakalım inşallah. Daha buralarda düzenlenecek zaten. Düzenlendiği zaman da tekrar çekip atacağım size. Bahçenin komplesini bekliyorsunuz çünkü. Şimdilik böyle. Bunları zaten yeni ektim biliyorsunuz. Ha, demin hortumla onları devirmişim bir. Gerçi yağmur yağacak yarın. Burayı sulamasam da olur. Burası açıkta kalabiliyor ama diğerlerinin üstüne muşamba yaptırdığım için oralara yağmur gelmiyor. O yüzden onları sulamak durumundaydım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.